Pınar'cığım, Barbie bebeğin dolabın hayırlı olsun. Çok güzelmiş Barbie dolabın. Elbiselerini astın mı Barbie'lerinin?
Evet bak böyle.
Ha tamam, hadi şimdi kapağını kapat bakalım Barbie dolabına. Elbiseni de as. Elbisesini de asıyoruz böyle. Çok güzel Barbie bebeklerinin elbiseleri var Pınar'ın. As bakalım. Hı, astın mı kızım? Hadi şimdi kapağını kapat Barbie dolabının. Hı. Kapat bakalım kızım.
Aa, elim sıkıştı.
Hey, ne yapacaksın? Elin sıkıştı Pınar.
Elim sıkıştı. Gel.
Kimi çağıracaksın Pınar?
Batman.
Batman'i mi çağıracaksın?
Evet.
Tamam.
Batman gel.
Batman uyan uyan. Birisinin sana ihtiyacı var Batman. Batman.
Birisi bana ihtiyacı var.
Batman hemen koş. Koş Batman koş. Koş, birisinin sana ihtiyacı var. İhtiyacı var Batman. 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 Duydun mu? Oo Batman, nasıl da güçlü kurtardın sen Pınar'ı. Sen sen nasıl güçlü kurtardın Batman Pınar'ı?
Bak. Bak buraları.
Pınar'cığım elin geçti mi kızım?
Birazcık şey oldu.
Ne oldu bakayım parmağını?
Hani şey sıkıştırdık ya.
Aa, tüh tüh tüh.
Ama şey ama iyileşti hemen.
İyileşti mi hemen?
Şey gitti.
Hı. Batman seni tebrik ederim. Tebrik ederim Batman. Çok iyi iş çıkarttın. Tebrik ederim oğlum. Helal olsun sana. Şimdi Barbie bebeklerinin dolabına bakabilir miyiz tekrardan? Devam edebilir miyiz? Bakalım Barbie bebeklerinin. Ay burada ayakkabıları var.
Aa anne şurada ne var?
Çok güzel.
Burada ayakkabıları mı var?
Evet.
Evet ama bunlar terk ettiler şimdi.
Evet. Ay çantası da varmış Pınar Barbie bebeğinin.
Evet.
İnanmıyorum. Hem de mavi var çantası.
Bak bu da altını. Ama ama
Bir tane de turuncu çantası var. Çok güzel.
galiba Barbie gitmiş işe.
Aa işe mi gitmiş? O zaman ne diyoruz? Kanalımıza abone olmayı.
Hayır arkadaşlar, göstereyim eşyaları.
Ha, göster göstermek istiyor musun? Tamam, gösterelim.
Bak böyle bir şey mavili var.
Mavi çantası var. Başka hangi ayakkabıları vardı Barbie bebeğinin?
Böyle bir turuncu ayakkabıları var. Bir böyle var.
Evet.
Ama yapma yapma yapma.
Oo.
Bak böyle bir pembe.
O Ömer değil ki, o Batman.
Ha.
Unuttun mu?
Bak böyle de bir e, böyle bir.
Pembe ayakkabıları var. Aa Ömer sen miydin o? Oğlum biz seni Batman zannettik ya.
Ben Batman'dim.
Sen Batman'din, şimdi Ömer'e mi dönüştün?
Evet.
Tamam.
Bir de böyle bir sarı ayakkabı var. Bak maskem burada.
Nerede maskene bakayım?
Bir de böyle bir mor ayakkabılar var.
Ay bir sürü ayakkabıları varmış Pınar Barbie bebeğinin.
Anne. Bir de bir de böyle bir sildi şey var.
Hmm. Tamam, o zaman kanalımıza abone olmayı
Kanala abone olun.
Elbise Ve böyle bir var.
Like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Videolarımızın devamı için bizi beğenmeyi unutmayın.
Unutmayın. Böyle de var. Bir de böyle bir elbise.
Hoşça kalın arkadaşlar.